Merhaba, bugünün haberi, manavdaki her şey bedava, hadi gidelim ve görelim. Gittik ve gördük, hadi reklamlar.
Nineci kuzu, yaramazlıkta aşkım biberi tuzu. Ne güzel yürüyorum baksana bana. Altımda bezim sanki yok gibi gibi. Ne güzel yürüyorum baksana bana. Altımda bezim sanki yok gibi gibi.
Molfix'le bebekler bezi giydiği anda bezsiz gibi yürüyor. 3 boyutlu elastik gövdesi sayesinde bez ıslandığında da şeklini koruyor.
Altımda bezim sanki yok gibi gibi. İşte Türkiye'nin lider bebek bezi.
Molfix, Türkiye'nin lider bebek bezi.